Merhaba arkadaşlar, Yetenekli Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere lastik tipi örgü modeli göstermek istiyorum. Yapımı çok kolay, sadece iki sırada örülen esnek bir örgü modeli. Bu modelimin ön yüzü, burası da modelimin arka yüzü. Esnek bir örgü modeli, rahatlıkla lastik olarak da kullanılabilir. Duruşu çok güzel ve yapımı da çok kolay. Modeli göstermek için saten ip ve beş numara çorap şişi kullanıyorum. Model başlama ilmek sayısı tek sayı olması gerekiyor. Bu yüzden ben hemen şişime on bir ilmek atıyorum. on bir ilmek attım, döndüm. Modelim toplam iki sıradan oluşmakta. Şimdi arka yüzde modelimin ilk sırasını uyguluyorum. Her zamanki gibi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm. İp önde, bir sonraki ilmeğimi arka yüzde örmeden alıyorum. Yine sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. İp önde, bir ilmek örmeden aldım. Bir sonraki ilmeği ters ördüm. Yine bakın ip sürekli önde, bir ilmek örmeden aldım. Bir sonraki ilmeğimi ters ördüm. Sırada yine bir ilmek örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Kenar bir ilmeğimi de ters örerek sıramı bitirdim. Arka yüzde ilk sırada ben tekrar söylüyorum. Kenar bir ilmeği örmeden aldım. Bir ters ördüm, bir örmeden aldım. Bir ters ördüm, bir örmeden aldım. İp önde. Bir ters, bir örmeden. Bir ters, bir örmeden. Bir ters ördüm, kenar ilmeği de ters örerek birinci sıramı bitirdim. Geldim modelin ön yüzde ikinci sırasına. Şimdi ön yüzde modelimin ikinci sırasını örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğimi ipimi öne alarak Ön yüzde ters örüyorum. Arka yüzde ters ördüm ilmeği, ön yüzde de ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir önceki sırada örmedim ilmeği bu sırada düz örüyorum. Ancak düz örgümü öndeki bu ipten değil, ilmeğimin bakın arka ipinin içinden ipimi alarak düz örüyorum. Yine ipi öne aldım, bir ilmek ters ördüm, İpimi arkaya aldım. Bir önceki sırada bakın örmedim ilmeğimi düz örüyorum, ancak arka ipinin içinden düz örüyorum. İpi öne aldım, bir ilmek ters ördüm. Yine ipimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeği arka ipinin içinden düz ördüm. Tekrar ipimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir sonraki ilmeğimi arka ipinin içinden düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm ve kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı bitirdim. Modelimi bir tur uyguladım. Bu sırada bakın ikinci sırada ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters örüyorum. Düz ilmeği arka ipinin içinden düz. Bir ters, düz ilmeği arka ipinin içinden düz. Bir ters, yine düz ilmek örüyorum arka ipinin içinden, şurada şu çaprazlığı verebilmek için. Bu şekilde devam ediyor. Döndüm, arka yüzdeyim. Bir tur örgümü tamamladım. Arka yüzden yine modelin ilk sırasını uyguluyorum. İkinci tur, birinci sıra. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek örmeden aldım. Bir sonraki ilmeğimi ters ördüm. Yine bir ilmek örmeden aldım. Bir sonraki ilmeği ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı bitirdim. İkinci tur birinci sıram hazır. Döndüm ön yüzde ikinci tur ikinci sıramı örüyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Arka yüzde ters ördüm ilmeği, burada da ters örüyorum. Bir sonraki ilmeğim bakın arka yüzde örmemiş olduğum ilmek. Bu ilmeğimi ön yüzde düz örüyorum. İpi arkaya aldım. Ancak normal düz örmüyorum. Benim normal düzüm bu. Ben bu ilmeği bakın çapraz arka ipinin içinden sağ şişimi ilmeğin ortasından batarak şişimi arkaya aldım. İpimi aldım, düz ördüm. İp önde, bir ilmek ters örüyorum. İpi arkaya alıyorum. Yine bakın şişimi düz ilmeğin içinden batıyorum. İlmeğin arka taraftan çıkıyorum. Arka ipin içinden örmek için arka ipin içinden düz ördüm. İp önde, bir ilmek ters. İpi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğimi arka ipinin içinden düz ördüm. İp önde, bir ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bir sonraki ilmeği arka ipinin içinden düz ördüm. Yine ipi öne aldım. Bir ters ördüm. Kenar bir ilmeği de ters örerek sıramı bitirdim. Modelimi iki tur uyguladım. Bakın düz ilmeklerim ön yüzde çapraz ve kabarık olarak şekil aldı. Çok güzel bir model, duruşu da çok güzel, yapımı da çok kolay. İster lastik olarak kullanın, ister esnek örgüler örmek için kullanın. Her türlü örgüde rahatlıkla kullanabileceğiniz lastik görünümlü çok esnek bir örgü modeli. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim bu kadar. Umarım modelimi ve videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.